Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Sevgili kardeşlerim, İnsanoğlu hayatın akışı içerisinde hem güzellikler yaşardı, hem acılar, hüzünler yaşardı. Hayatın bu anlamda inişleri çıkışları vardı. Hazreti Huzeyfe bir acıyla imtihan edilecekti. Ama bu acı zehirli hançerin bağıra saplanması gibiydi. İnsanı dilhun eden bir acıydı. İnsanı ta can evinden vuran bir acıydı. Uhud Savaşı'ydı. Hazreti Huzeyfe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydı. O hep Peygamber Efendimizin çevresinde bir pervaneydi. Onun en gözde talebelerinden, en sadık dostlarındandı. Uhud Savaşı için giderken Peygamber Efendimiz, Huzeyfe'nin babası Yaman'ı çok yaşlı olması nedeniyle Medine'de bırakıyordu. Hazreti Yaman gibi ihtiyarlar, çocuklar ve kadınlar bir kaleye yerleştirilmişlerdi. Hazreti Huzeyfe'nin babası Yaman radıyallahu anh'ın kendisi gibi yaşlı bir arkadaşı vardı. Sabit bin Vakş radıyallahu anh. İkisi kalede beraberlerdi. Savaş başlamıştı. Uhud dağının önünde kıran kırana bir savaş sürüyordu. Bu iki yaşlı sahabe ise gün görmüşlüğün o güzel halleriyle tatlı tatlı konuşuyorlardı. Biri diğerine şöyle diyordu. Babasız kalasıca neyi bekliyorsun, ne bekliyorsun? Kalan ömrümüz ne kadardır ki? Kalsa kalsa bir eşeğin iki su içimi arası vakitten daha çok olamaz. Bugün yarın ruhumuzu teslim edeceğiz. Gel kılıçlarımızı alalım, Resulullah'ın yanına varalım. Olur ki Rabbimiz bize onun yanı başında şehitliği nasip eder diyordu. Mümin yüreklerin özlemleri derin olurdu. İki günlük dünyanın ne malını, ne makamını, ne şanını, ne de şöhretini gönüllere koymazlardı. Geçici olanlara gönül vermezlerdi. Onların kalplerinde derin bir düşünüş ve duyuş vardı. Onlar daima Allah'ın sevgisini murat ederlerdi.
Allah'ın rızasını isterlerdi. Allah'ın nuruyla nurlanmak isterlerdi. Ayet-i kerime ne kadar etkindi. Ayet-i kerime mümin gönülleri nasıl da dalgalandırırdı. Öyle beyan ediliyordu ayet-i kerime. Allah onları sever, onlar Allah'ı severlerdi. Koca Yunus bu büyük derde düş olmuştu. En büyük derde düşmüştü. Bu derde düşünce gönül açılırmış. Sanki dil çözülürmüş. Dil çözülünce inciler dökülürmüş. Hak aşığı koca Yunus'tan inciler şöyle dökülüyordu. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım düğünü günü, bana seni gerek seni. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim, aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Aşkın aşıklar öldürür, aşk denizine daldırır, tecelli ile doldurur, bana seni gerek seni. Aşkın zincirini aşam, mecnun olup dağa düşem, sensin dünü gün endişem, bana seni gerek seni. Yunus Emre benim adım, her dem artar benim derdim. İki cihanda maksudum, bana seni gerek seni. Peygamber Efendimizin şerefli arkadaşları, varoluşun anlamını derinden kavramışlardı. Bütün varlıklar insan içindi. Bunu anlamak hiç de zor değildi. Hayatın akışı içinde zaman zaman bunu ayan beyan görüyorduk. Bazense bu anlam biraz kapalı seyrediyordu. Ama insan bunu anlamak isterse, bunun üzerine düşerse, varlıklarla kendisinin ilişkisini dikkatle izlerse, cümle varlıkların kendisi için var edildiğini görüyordu. Görüyordu, anlıyordu, fark ediyordu. Şunu da anlıyordu, her varlık ona işaret ediyordu. Onun varlığına bir belge konumundaydı. Her varlık o büyük sanatçının sanatını gösteriyordu. Mümin her varlıkta Rabbine bir yol bulurdu. Her varlıkta Rabbinin nice isimlerini okurdu, temaşa ederdi. Her varlık mümini Rabbine daha bir yakın kılıyordu. Müminin Rabbine olan muhabbetini derinleştiriyordu. En büyük özlem Allahu Teala'ydı. Mümin kalplerin ibresi daima ona doğruydu. Yaşlı bu iki sahabe karar veriyorlardı. Uhud'a gideceklerdi. Uhud'daki savaşa katılacaklardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanı başında şehadet şerbetini içeceklerdi.
Canlarını canana sunacaklardı. Can kuşunun cennetlere doğru uçmasını istiyorlardı. Rablerinin her dem ihsanlarını yaşıyorlardı. Şimdi ise onun rızasına, onun bitimsiz nimetler diyarına uçmak murad ediyorlardı. Bu duygularla Uhud'a varmışlardı. Müşriklerle Müslümanların savaşı tam bir can pazarıydı. Kıran kırana bir savaş vardı. Yaşlı iki sahabe dizlerinde dermanları yoktu. Kollarında kuvvetleri yoktu ama ruhları nasıl da cevvaldi, yerinde duramayan bir haldeydiler. Şimdi onlar savaşın içindeydiler. Daha birkaç kılıç savurmadan Sabit bin Kays radıyallahu an bir kılıç darbesi alıyordu. Takatsiz bedeni yere düşüyordu. Sabit radıyallahu an şehitler kervanına katılıyordu. Can kuşu beden ülkesinden uçmuştu. Ola ki ebedi alemdeki güzellikler diyarına vasıl olsundu. Özlem buydu. Kaygı buydu, dert buydu. Dertlere derman olansa Allah'tı. Kul derinden istesindi. Rabbi Rahim vermeyi ne kadar severdi. Kullarının istemesini, kullarının duasını çok seven bir Rabbi Rahim'imiz vardı. Hazreti Huzeyfe'nin babası elinde kılıcıyla savaşın kızıştığı noktaya doğru ilerliyordu. Can pazarının ta ortasına varacaktı. Ölüm korkusu onun kalbinde çoktan bitmişti. Onun derdi can pazarına varmaktı. Sonra da can kuşunun bu fani dünyadan uçup gitmesiydi. Ne acı ki beklenmedik bir şey oluyordu. Müslüman bir savaşçı yaşlı Müslümanı tanımıyordu. Onu karşı taraftan sanıyordu ve keskin bir darbe indiriyordu Hazreti Yaman'a. Hazreti Yaman radıyallahu anh'ın bedeni aldığı darbeyle yere yıkılıyordu. Belli ki can kuşu bu diyarlara veda ediyordu. Uzaktansa Hazreti Huzeyfe babasını tanımıştı. Var gücüyle babasına doğru koşuyordu ama yetişemiyordu. O koşarak gelirken babası bir darbe alıyor ve yerlere yıkılıyordu. Hazreti Huzeyfe şimdi ta can evinden vuruluyordu. Bir Müslüman farkında olmadan Hazreti Huzeyfe'nin babasını yerlere seriyordu. Babasının şehit olmasına neden oluyordu. Hazreti Huzeyfe babasının yanına gelebilmişti. Babası upuzun yerlerde yatıyordu. Böyle bir acı ne yaman bir acıydı. Hazreti Huzeyfe şimdi ne yapsındı? O Müslümana hışımla, bu acıyla kılıcını sıyırsın mıydı? Bu olur muydu? Bunu yapmak doğru olur muydu? İnsan iradesine sahip olamaz ise nice yanlışlar yapabilirdi, nice çamlar devirebilirdi, nice vahim hallere düşebilirdi. Ama Hazreti Huzeyfe iradesine sahip oluyordu. Kendine hakim olabiliyordu. Acısını sinesine gömüyordu, katlanması alabildiğine zor bu acıyı bağrına akıtıyordu.
Hazreti Huzeyfe babacığının başını bağrına koyuyordu. Gönlü ateşlere atılmıştı. İçinde bir yanardağ yanıyordu. Gözleri ırmak ırmak olmuştu. Kalbinin derinliklerinden babam, babam diyordu. Babam diye inliyordu. Babasını yerlere seren Müslümansa donmuş gibi duruyordu. Sanki hareket edemiyordu. Utancından olduğu yere çakılmış kalmış gibiydi. Hazreti Huzeyfe babasına kılıç savuran Müslümana dönüyor ve ona şöyle sesleniyordu. Allah size mağfiret etsin, size affetsin. O merhametlilerin en merhametlisidir, sonsuz şefkat sahibidir diyordu. Uhud Savaşı bitiyordu. Müslümanlar Medine'ye gelmişlerdi. Hazreti Huzeyfe'nin babasının durumunu herkes duymuştu. Bu durum Müslümanlar için daha bir hüzne vesile olmuştu. En başta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olayı duyunca çok hüzünlenmiş, çok üzülmüşlerdi. Peygamber Efendimiz Huzeyfe'ye bir teklifte bulunuyordu. Efendimizin teklifi diyetti. Diyet teklif ediyorlardı. Babasının ölümüne bedel olarak diyet teklifinde bulunuyordu Peygamber Efendimiz. Hazreti Huzeyfe ise diyeti kabul edemeyeceğini beyan ediyorlardı. Ve Hazreti Huzeyfe Müslüman kardeşini bağışladığını beyan ediyordu. Çünkü şu kesindi, babasına kılıç çeken Müslüman onu müşrik zannetmişti. Müslüman olan biri olduğunu savaşın hangamesinde fark edemiyordu. Burada bir kasıt yoktu, bu çok belliydi. Ve Hazreti Huzeyfe bunu çok net olarak biliyordu ve Müslüman kardeşini bağışlıyor, acısını sinesine gömüyordu. Güzel kardeşlerim, hayat bir imtihandı. İmtihan beklenmedik olaylara hazır olmak demekti. İmtihanımızı kazanabilme dileğiyle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.